Fenerbahçe, Kayserispor karşısında 3-3'lük beraberlikle büyük bir fırsat kaçırdı. Bu sonuçtan sonra Portekizli teknik direktör Jose Mourinho adeta patladı. Maç sonunda yaptığı açıklamalarda Fred, Szymanski, Osayi-Samuel ve En-Nesyri'yi sert şekilde eleştirdi. Özellikle top kayıpları ve savunmadaki dağınıklık Mourinho'yu çileden çıkardı. Mourinho, Szymanski'nin kaptırdığı toptan sonra kontrayı durduramadık. Fred'in hatası orta sahayı boş bıraktı. Osayi stoper değil, alanı kapatamadı diyerek isim isim sorumluları işaret etti. Bu açıklamalardan sonra gözler cumartesi akşamı oynanacak Gaziantep maçına çevrildi. İddialara göre Mourinho, Kayseri maçındaki 4-2-3-1 sistemini rafa kaldırıyor ve 3-5-2 düzenine dönüyor. Defansta Milan Skriniar'ın yanına Çağlar Söyüncü ve genç Yusuf Akçiçek monte edilecek. Orta sahada uzun süredir 11'e giremeyen İsmail Yüksek ve İrfan Can Kahveci'nin sahaya çıkması bekleniyor. Sürprizler bununla da bitmiyor. Hücum hattında son haftaların eleştirilen ismi En-Nesyri kulübeye çekilirken kaptan Edin Dzeko yeniden ilk 11'e dönüyor. Ona eşlik edecek isim ise yıldız oyuncu Talisca olacak. Mourinho'nun sahaya şu 11 ile çıkması bekleniyor. Livakovic, Skriniar, Çağlar, Yusuf, Oğuz Aydın, İsmail, Amrabat, İrfan Can, Kostić, Talisca ve Dzeko. Fenerbahçe Gaziantep deplasmanında adeta yeniden doğmaya hazırlanıyor. Jose Mourinho'nun sürprizlerle dolu bu hamlesi takımı yeniden şampiyonluk yarışına sokabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.